Herkese arabadan merhaba, selamlar.
Selam.
Şu anda Güzelçamlı yolundayız ve bugün deniz sezonunu açmaya karar verdik. Yoldayız, gidiyoruz, bir merhaba diyelim dedik ve vlogu başlatalım istedim. Ah, neyi unuttum.
Neyi unuttun?
Kameramı aldım yanıma. Dedim ki bugün madem deniz sezonunu açıyoruz, benim kameranın su altı çekim modu da var. Onun için bir aparatı var. Onu da dedim bugün açayım, deneyeyim. <clears throat> Bir size suyun altını, üstünü, denizden de çekim yaparım diye düşündüm. Ender, döneceğim mi?
Geri mi? Dönelim mi?
Hayır. <laughs> Neyse, nasıl gideceğiz hep denize. Başka bir gün çekerim artık. Maalesef deniz çekimi, karadan çekim yaparım. Nasılsa kameramı aldım. Onun öyle aparat takılmadan suya girmiyor maalesef.
Hayatım zaten evde bir şey unutmasaydım bir terslik var diyecektim hani.
Evet ya. Aynen, ben hep öyle.
Olmaz. <laughs>
Neyse, sağlık olsun diyelim. Onu da başka bir gün açarız. Onun için de bir daha gideriz. Bahanemiz olur.
Geçen ne pazara giderken telefonu unuttun, hem de evin dışında unuttuğunu <laughs> söyledim.
Söyledim. Meğer kaloriferin peteğinin üstünde unutmuşum. Sağlık olsun, sağlık olsun. Neyse, boş ver. Pazardan döndük ama dışarıda unuttum çalacak telefonum diye. Döndük geri de. Şimdi aparat için dönmeyelim. Bayağı da bir yol geldik.
Evet.
Görüşmek üzere. Ara ara çekmeye çalışırım.
Haydi bakalım.
Birazcık da yol çekeceğim sizler için. Bay bay. Markete geldik. Bir şeyler alacağız. Ne alacağız Ender Beyciğim?
Ne alacağız hakikaten? <laughs>
Bilmiyorum ya. Böyle yiyecek içecek bir şeyler alacağız.
Ya
Vallahi hiçbir fikrim yok. Ben küçük bir yoğurt almak istiyorum. Küçük ama. Küçük bir yoğurt alacağım. Yoğurtları bulabilirsem alacağım. Evet. Çiğ köftemi aldım. Koyayım. Boyoz aldım bir tane. <laughs>
önce bitirirler. <laughs>
Evet, alışverişimizi yaptık. Şimdi sahile gidiyoruz. Sahile. Sahile doğru yola çıktık. Oh, hava çok güzel. Harika. Görüşürüz.
Meteorolojiden hava durumuna bakıp denize giden
Evet, hava durumuna bakıp doğru doğru. Biz hep öyle ya, Ender bakıyor denizin durumuna. Tek havanın iyi olması yetmiyor diyor. Gideceğiz, deniz dalgalı olacak. Gideceğiz, İşte rüzgar olacak, şu olacak, bu olacak. Öyle gidiyoruz. Meteoroloji Genel Müdürü Ender Bey'in <laughs> öneri ve tavsiyeleriyle çıkıyoruz yola. Plaja geldik. Dedim ki Dilek Yarımadası'na mı gitsek? Yani Milli Park'a. Çok uzun zaman oldu gitmeyeli. Ender dedi ki gidelim, anılarımızı tazeleyelim, <laughs> anılarımızı yad edelim. Şimdi oraya gidiyoruz. 2010'da mı gitmiştik biz seninle?
Herhalde öyle bir şey.
Öyle bir şey. Aa Ender yok, Hera'yla da gittik. Hatırla, domuzlar falan gelmişti. 12 miydi acaba?
Tamam o zamandı işte.
Hayır. Biz ilk seninle sevgiliyken gittik ya. Şirince'den sabun mabun.
Ha, doğru, evet, ondan sonra bir daha gittik.
O zaman Hera yoktu.
Ben onu söylüyorsun zannettim. Bir öncekini unutmuştum.
Ben de o geldi aklıma. Sonradan Hera kızımla gittiğimiz geldi.
Evet, yani
Biz Hera'yla gittik arkadaşlar oraya. Domuzlar, orada yaban domuzları var. Geldi, Hera'yı kucakladık falan böyle. Domuzlar geliyor, hatırlıyor musun?
hmm,
Ondan sonra bir daha biz oraya ayak basmadık. Çok korktuk. Hani domuz ve köpek dalaşması. Temas olmadı ama korkmuştuk. Normalde geliyorlar yani o domuzcuklar, yemek veriyorsun, bir şeyler veriyorsun, alıp götürüyor zaten. Eğer gelirlerse şimdi çekerim sizler için. Ama işte dedik neyse, burada plaja geldik.
biz gerçi geç anladık Hera'nın bütün derdi oyun oynamakmış ama <laughs> kimseye saldırdı falan diyor.
Evet, evet. Ama o saldırırsa yaban hayvanı sonuçta.
E tabi yani.
Bilemezsin.
Evet.
<laughs> Geldik buraya. Dedim gidelim mi? Gidelim dedi Ender de. Hayret ikiletmedi beni.
<laughs>
Genelde ikiletir, üçletir. Gidiyoruz Dilek Yarımadası Güzelçamlı Milli Parkı'na ama hangi koya gideceğimizi bilmiyorum. İçmeler var, Aydınlık var aklımda kalan. Valla koyların adını bile unutmuşum.
Ben hiçbir şey bile yani unutmuşum değil, bilmiyordum zaten.
Yani. He, ben unutmuşum. İçmeler, Aydınlık, Ay Aydınlık. Bunu attım kafadan. Neyse gidelim de bakalım. Kumluk, taşlık, taşlık diye gidiyor yalnız orası. Koy koy. Orada çekerim. Görüşürüz. Bir gün de Zeus mağarasına gidelim. Gidelim ama şu an çok erken. Oranın suyu yazın bile soğuk olduğu için bir dalıp çıkalım, tamam mı?
Hmm. Okey.
Tamam, bak sözü aldım arkadaşlarım. Wow.
39'muş, değişmiş fiyatlar. Neyse artık.
Oy gidi 16 liraydı, 39 lira olmuş. Verelim ya, boş ver, ne yapalım.
Vereceğiz artık.
Şezlong da alsak aynı fiyat değil. Şezlonglar 100 lira olmuştur. Evet. Şöyle.
Adam oradan girince biz de peşine takıldık. <laughs>
Giriş 39 lira araba. Her ücret ayrı tabii. Kişi başı ücreti, bir dakika canım. Jandarma girişte kimlik numarası aldı Ender'inkine. Eşiminkini de vereyim dedi. İstemediler benim kimliğimi istemediler. Çünkü bence burası neden böyle istedi? Şimdi şunu da anlatacağım size de. Şu karşılar Samos Adası, Yunan adaları. Tabii mülteciler falan buradan girip iki kulaç atsa karşı adaya geçtiler. Kaçak yani.
Doğru.
O yüzden de hani gireni yok diyorlar. Kimsin, nesin, niye geldin, bot atıp karşıya mı gideceksin, ne yapacaksın? Bir de buraları yakmaya çalışanlar vardı falan filan. Neyse. Bu girişte verdikleri bir fiş burada. 39 lira araba. Otobüs ayrı, motosiklet ayrı, bisiklet ayrı. Her şey ayrı ücret. Bu para üstümüz. Bu da böyle bir tanıtım broşürü verdiler. Bunu da daha sonra inceleriz. Şöyle. Şimdi gerçeğini görelim. <laughs> Aa, bir dakika, bunun içinde bir saniye. Bakın şöyle şey var tabii.
Koylarımız var.
Bak çok güzel. Ay, kendimi yabancı bir ülkede gibi hissettim şimdi. Dağ bisikleti haritası var. Yürüyüş haritası var. Ve hani mesela botanik parkuru haritası var. Şey yapabiliyorsunuz hani denize girecekseniz bak içmeler. Bir dakika okuyamıyorum ki, o kadar minik yazmışlar ki. İçmeler, aydınlık. Vallahi okuyamıyorum. Neyse.
Sevgilim, hangisine gireceğiz?
İçmelere bakalım. İçmeler ilk baştaki koyu. Kalabalık mıdır? Girelim bakalım bence gelmişken. Ona burası içmeler. Zaten en ünlüsü de burası. Hem çocuklu aileler için de iyi. Hem de kum. Ama diğerleri taş. Bakalım çok kalabalıksa rahat edemeyecek gibi olursak gideriz diğerlerine. Size diğerlerini okuyacağım. Evet. Bakar mısınız? Orman, deniz. Çok güzel gerçekten. Harika. Şimdi yerleşelim. Tekrar çekerim. Evet, buraya oturduk. <laughs>
Peynirella.
Ay, hayır. Ne ara soyundun?
Giyinmiyor musun?
Yok yok. Giyinme canım, denize geldik. Evet, ay çok komik oldu. Evet, geldik. İçmeleri tercih ettik. Diğer koyları okuyacağım sizlere. Şöyle içmeler koyu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimdi biraz hazırlanalım. Ben şurayı siliyordum. <laughs> Şöyle sileyim. Bir yerleşelim.
Haritayı inceleriz. Enderciğim fotoğraf çekiyor. Güzel koyun. Ben de ne yapıyorum? Şöyle açtım haritayı, inceliyorum. İşte İçmeler koyundayız dedim. Burası İçmeler, Aydınlık Koyu, Kavaklı Burnu, Kavaklı Burun Koyu, Serin Koy, Karasu Koyu. Ondan sonrası girilmez. Burada girilmez işareti var. Çünkü öyle hatırlıyorum. Bakın burada köpek balıkları, karettalar var. Buralara girilmiyor. Buralara nasıl girebiliyorsunuz? Tekne turu çıktığınız zaman mesela şu Güzel Çamlı'dan şuradan tekne turu başlıyor. Böyle. Burada bir koyda duruyor. Orada yüzmek serbest ama Poyraz mı, İlyas Ağa, karakol bu. Zeytin'de mi duruyor, burunda mı duruyor bilmiyorum. Sonra buradan böyle Samos'a gidiyor tekne. Dönüyor tekrar Güzelçamlı'ya. Buralarda Karina, oralara da gidiyorduk biz. <laughs> Yeni Doğan Bey falan. Bakın antik kentler var. Buralara da giriş yok gördüğünüz gibi. Biz bu Doğan Bey köyüne balık yemeye gidiyorduk. Yine gideriz değil mi hayatım ya? Orada da bir çekim yaparım.
Hı hı.
Dalyan. Ay Dalyan çok güzel ya. Evet buralar yani neresi? Büyük Menderes, Arapça, Dalyan. Valla ben de bilmiyorum. Karahayıt falan, Kabahayıt. Aslında buraları bir dolaşmak lazım Ender'cim. Baksana neler var. Tuzla Gölü, Lade Adası falan filan varmış buralarda. Bak balıkçılık yapılıyormuş burada, kanalda. Evet, şimdi Kavaklıburun Botanik Park turu yapılabiliyor burada. İşte tepeler var. Aydınlık Koyu, Kavaklıburun. İşte Kalamaki Ender. Kalamaki burası, Kalamaki. Ender mesela ay neden aklıma geldi. Kavaklıburun ne diyorum. Şimdi mesela Söke'de nereye gidiyorsun? Kalamaki'ye gidiyoruz.
He.
Kalamaki'ye gidiyoruz. Kalamaki'ye gittik. Ama mesela buraya İçmelere geliyoruz.
Antalya'da da vardı bir kalamaki. Hmm.
Kalamaki'ye gittik. Kalamaki'ye gidelim. Evet evet, Kalamaki adı buranın. Yani bir sonraki, iki sonraki koy.
Bunu mu yaptın? Si.
Evet. Böyle Kalamaki. Ay nasıl mutlu oldum. Böyle işte. Bu da güzel bir şey. Bunu saklamak lazım. Bakın burada Zeus Mars da burası. Ben oraya girdim. Çok güzel. Suyu çekiyor ama dibe. Düz su olduğu için. Durgun su olduğu için. Burası Doğan Bey işte. Oraya da gideceğiz arkadaşlar. Evet. Böyle. Şimdi böyle oturuyoruz. Sohbet ediyoruz Ender'le. Birazdan denize gireriz. Sonra bakarız.
Sarımsak diyorum. Kendi sarmış olduğum sarmalardan koydum. Yaşasın piknikçilik. Hiç aslında buraya geleceğimiz aklımızda yoktu ama ben acıkan bir insan olduğum için hep yanıma bir şeyler alırım. Yolda da durduğumuz işte sandviçtir, çiğ köftedir, yiyebileceğim şeyleri mutlaka atarım çantama. Öyle krakerle, kurabiyeyle açlığımı gideremem. Daha çok deliririm. Yani yemek olmalı benim için. O yüzden yanımızda sardığım yaprak sarması var, pizza var, Ender'in yaptığı karidesli pizzamız var. Erik var, o var, bu var. Güzel yani, şu an benim keyfim çok yerinde ve restoran var. Açık mı bilmiyorum ama orada restoran yazması benim için büyük mutluluk. Güvende hissediyorum kendimi. <laughs> Ay bir de şuradan midyeci bir şeyci geçse nasıl mutlu olacağım? Nasıl mutlu olacağım?
En yakın yerleşim yeri 500 kilometre. Adaya düştük.
Ne yapayım? Seviyorum ya böyle yemek yemek.
Ben de seni sevgilim.
Canım benim. Görüşürüz. Çekeceğim denize girdiğimde de. Aparatı da aslında tam getirmemiz gereken bir gün, biliyor musun aparatı?
Evet.
Bir daha geliriz. Bu sefer Kalamaki'ye gideriz. Nereye gidiyorsunuz? Kalamaki'ye gidiyoruz. Gidip dururuz. Su nasıl? Girecek misin? Sonra mı gireceksin? Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Ender Bey denize ilk adımlarını atıyor. Soğuk mu? Girme o zaman. He. Yani burası öyle, evet. Evet, hep sığ. Bayağı bir gitmen lazım. <laughs> Çok güzel ya. Birazdan ben de gireceğim. Ne var? Aa, gelmem o zaman. Çok mu var? Çok mu var? He, tamam. Arı varsa gitmem. Hadi dayı koş biraz. İyi tamam. Sincap gördüm ama ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Koşturarak gitti. Sincap'ı çekemedim. Tüh. Çok tatlıydı. Bir anda koşunca çekemedim. Doğal milli parktayız. O kadar olsun. Ya keşke çekebilseydim sizler için.
Benim için olmazsa olmazlardan bir tanesi de deniz ayakkabısı. Ben öyle kuma, taşa basamıyorum. Ayakkabılarımı giydim. Denize gidiyorum. Taram. Ben bir karpuz kabuğuyum ve birazdan denize düşeceğim. Çok heyecanlıyım. 2022 yılında, 2022 yılının ilk denizle kavuşma anındayım. Hadi bakalım o zaman denize gidelim. Denizle kavuşalım. Hasretimizi giderelim. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Başlıyoruz. Kıyıda oynuyorum işte. Ender çeksene fotoğrafımı.
Ana şey.
Balık gelmeden hadi. Evet. Ay. Karpuz kabuğu denize düştü. Bize birer karpuz kabuğu olarak denize düştük ama soğuk çivi gibi. Böyle bom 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 yani. Güzel mi? Güzel. Güzel bir açılış oldu bizim için. Bu yıl Mayıs ayında yapabildik. Normalde ben 30 Mart, 28 Mart yapardım açılışı. Hadi en geç Nisan. Bu yıl Mayıs'a denk geldi. Neyse Mayıs'ta. Geç olsun güç olmasın. Mayıs'ta güzel bir açılış oldu. Ama soğuk. Şimdi hemen üzerimi değiştirmek istiyorum. Böyle durmak istemiyorum. Gel sen de duygu ve düşüncelerini söyle.
Söyleyeyim hayatım. Hakikaten deniz soğuk.
Evet.
Biraz durunca alışıyor gerçi. Ama üşüyor neticede vücudu insanın.
Hı hı.
Yaşlandık gari. <laughs>
Güzel.
Ay.
Ama hemen değişmek lazım. Gidiyorum değiştirmeye.
Evet, özellikle senin değiştirmen lazım hayat.
Evet, gidiyorum. Bye bye. Evet, şimdi yemek saati. Bu benim sarmış olduğum sarmalar, canımız bahçemizin yapraklarından ve poşete koydum, kaba koymadım. Çok spontan çıktık çünkü hani plansız bir çıkıştı evden. Migros'tan aldığımız acılı çiğ köfte ve Enderciğimin yapmış olduğu pizzalarımız var.
Deniz mahsulü.
Deniz mahsulü. <laughs> Şöyle pizzalarımız var. Bir de ne var? Erik var, o var, bu var. Meyvelerimiz var. İşte onlar atıştırmalık. Kurabiyelerimiz falan var. Ama önemli olan bunlar. Hadi bize afiyet olsun. Ay, çiğ köfte.
Deniz ne güzel bugün değil mi hayatım ya?
Evet. Hava da çok güzel şansımıza. Hadi bakalım. Yiyelim. Bir güzel denize girdik, çıktık, yemeğimizi yedik, içtik. Neyse. Ay, bir rüzgar hafif. Üşümeye başladım. Giyindim. Ender de oradaki havlularımızı, peştemallerimizi toplamaya gitti. Gelsin ve biz yavaştan eve gidelim. 2-3 saat yetiyor zaten. Yedik, içtik, yüzdük, güldük, eğlendik. Şimdi eve gidelim. Böyle işte bugün de sizleri Milli Park'a getirmiş olduk. Gördüğünüz gibi dilerim bir gün yolunuz buraya düşer ve bu güzellikleri görebilirsiniz yerinde ve bu güzel denizde yüzebilirsiniz. Bu güzel ormanda yemeğinizi yiyebilirsiniz. Günlük bu kadar. Yine yollarda çekmeye çalışırım. Artık yavaştan dönüyoruz. Evet, hazırlandık, çıktık. Evimize doğru yoldayız. Değil mi hayatım?
Evet canım.
<laughs> Şöyle size biraz içmeler diyorum da Dilek Yarımadası'nın içini çekeyim yolumu. Bu şekilde.
Tam olarak yaz gelmediği için belli bir saatten sonra hava serinliyor.
Evet. Bir de serinledi. Bir de yazın mesela buradan çıkışa gitmek için bir konvoy oluyor. Trafik oluyor. Girişte de öyle oluyor. Yer bulmak zor oluyor. Bakmayın şimdi biz rahat rahat girdik, çıktık, yer bulduk. Ama yazın mesela gelecekseniz özellikle hafta sonu çok erken saatlerde hani buranın açılışına yakın gelip girmeniz gerekiyor. Tabii açıldığı zaman. Çünkü bayağı bir kalabalık oluyor. Şöyle çok güzel gerçekten. Seyir terası da var burada.
Bilmediğim bir şey de yok ha. Seray Hanım.
<laughs> Seyir terasları yapılmış. Eskiden bir tane vardı seyir terası. O da şuradaydı. Bak hala duruyor orada. Ama şimdi seyir terasları yapılmış. Burası da yürüyüş yeri, bak yazıyor zaten.
Bayağı değiştirmişler ve geliştirmişler buraları. Evet, eve gidiyoruz canım.
Evet hayatım.
Soruya hazır mısın? Direkt cevabını vermek ister misin?
Hazır. Şu anda bir fikrim yok o konuyla ilgili.
<laughs> Evet, Ender soruyu anladı.
Ne yemek yiyeceğiz?
Evet, Ender soruyu anladı ve cevabını verdi. Soru neydi?
Akşam ne yemek yiyeceğiz?
Evet. Aynen. Benim için çok önemli.
Ona biraz daha erkene çekmeni bekliyorum senden. Sabah kalktık da kahve içtikten sonra akşam ne yiyeceğiz?
Sabah 9'da kalkıp akşama ne yiyeceğim?
Evet.
Hiç aklıma gelmiyor ki yemek.
Evet. Acıktın mı başlıyorsun. <laughs>
Evet. Şu an acıktım mesela.
Evet.
Bugünkü yemek beni kesmedi. Dilek Yarımadası Büyük Menderes Deltası Milli Parkı. Oh my god. Burası da hemen Güzelçamlı. Canlar. Biz buraya gelelim hayatım. Bir dahasına Zeus'a.
Okey.
Hatta bu Zeus'un bak şu sol tarafı hemen piknik alanı çok güzel. Açık alan.
Niye kapalı?
Kapalı olur mu canım? Açık, şuradan giriliyor bak.
Hmm. Öyle mi?
Hı hı. Bak şu sağ taraf ışıklar var. Gördün mü?
Hmm.
O kadar güzel ki orası, sana anlatamam. Harika.
Ha, mağaraya değil de buraya mı gelelim?
Hayır, piknikte yemek yeriz, sonra mağaraya gideriz diyorum sana.
Sen pikniğe ha. Ha, tamam. Okey.
Bak şuraya. Çok güzel burası. Vaktimiz olsaydı uğrardık, bir şeyler içer giderdik eve de vaktimiz yok.
Next time.
Evet. Burası da çok güzel çünkü. Evet, evde görüşürüz. Merhaba. Evdeyiz, eve geldik. Çok güzel bir gün geçirdik. Harika bir günün ardından Söke'den midye aldık. Midye dolma. Şimdi o midye dolmaları şöyle tabağa döküp tarararam. Gördüğünüz gibi. Oğlum gel. Evet. Çok güzeldi midyeler. Tazecikti. Yeni yapılmış. Şöyle. Evet. Midyelerimizi tabağa döktüm. Boş tabakta aldım. İçeri gidiyorum. Neden? Erşan Kuneri. Hep Küneri diyorum ona. Erşan Kuneri başladı bugün. Onu izlemeye gidiyorum. Endum'la beraber midye dolma eşliğinde Erşan Kuneri izleyeceğiz.
Hayır gelmeyin. <laughs> Ender ses denemesi yapıyor. Bizim çocuklar da çok komikti. Çekmek istedim ama ben hareketlenince onlar da hareketlendi. Anne seni kuçu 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 kuçu. Hadi yatın bakalım. Hadi bize iyi seyirler. Birazcık ara verdik ve tekrardan yemek takviyesi almaya merkeze geldik. Ne aldık? Kokoreç aldık ve birazcık daha midye dolma aldık. Şimdi tekrar eve dönüyoruz. Erşen Kuneri'yi, Küneri diyesim geliyor. Hep Kuneri'yi <laughs> izlemeye devam edeceğiz. Biraz size Söke'yi göstereyim. Ah gözlerim. Hava da çok güzel. Bulutlar harika. Hava güneşli. Muhteşem bir hava var bugün Söke'de. Amca ne yapıyorsun amca? Cafer Efe'miz. Şunu alacağım bu kartı ya. Kart var değil mi onun içinde?
Var.
Alayım da bir şey yapayım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.